Biz de karşılaşmayla ilgili tüm detayları stüdyomuzda değerlendiriyoruz. Bugün bizlerle birlikte olan konuklarımız Zeki Uzundurukan ve Ahmet Akcan. Hoş geldiniz Zeki Uzundurukan.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz Ahmet Akcan.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Temenni ediyorum. Keyifli, zevkli, futbol dolu bir pazar günü olur.
Öyle olacak gibi görünüyor. Biz de sabahtan itibaren özel yayınlarımızla, bağlantılarımızla bu dev maçın, kritik maçın atmosferini izleyicilerimize aktarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi ben istiyorum ki bu bölümümüzde biraz genel bir değerlendirme yaparak başlayalım. Zira dün akşam oynanan Fraport Antalyaspor Medipol Başakşehir maçından sonra Başakşehir'in iki sıfırlık galibiyeti e, bu karşılaşmayı nasıl etkileyecek diye tabii ki merak ediyoruz. E, zannediyorum bizi keyifli, heyecanlı, coşkulu bir maç bekliyor. Zeki Uzundurukan, genel bir değerlendirme isteyeyim sizden.
Hocamın izniyle. <laughs> E, çünkü kendisine çok değer veriyorum. Şu yönden çok değer veriyorum.
Tabii ki.
Teknik adamlığını da çok severdim. Programa gelmeden önce çok iyi çalışıyor. Bir akademisyen gibi notlar tutuyor. O yönü çok
Evet,
Çok çok
gerçekten çok güzel.
gerçekten öyle.
İşin bilimsel
teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle.
Çok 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 teşekkür ederim.
tarafına iniyor. Yani yorumu yorum tarafını aşıp bilimsel tarafına, matematik tarafına indiği için e, tebrik ediyorum kendisini.
Evet.
Ya ben e, bu sezon bir defa e, hakem hataları yüzünden adil bir yarış olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bunu ligin devre arasında da söylediğimde e, beni Fenerbahçe e, kulübü avukatları spor savcılığına vermişti. Sonra kendileri benim söylediklerimi tekrarladılar. Spor savcılığı beni haklı buldu. Yani işte foto maçta yaptık, fanatik yaptı. İşte Trabzonspor'a bakarsak on iki maçta hakem hatasından puan kaybetmiş. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun, yarıştan erken kopartıldı. Çoğu maçta hakem kurbanı oldu. Sonra Beşiktaş aynı şekilde hakem kurbanı oldu. En son Galatasaray baktılar ki şampiyonlukta Galatasaray'ı da bir tehlike olarak görüp Alper Ulusoy faciası yaşandı. Derken Galatasaray da yarışın dışına itilmeye çalışıldı. Trabzonspor'a itilmeye çalışıldı ama işte Sörloth gibi bir golcüsü, işte ne bileyim Sosa'sı, Bakayemesi. Yani Trabzonspor'un kadrosu iyi olduğu için bir türlü o yarışın dışına itilemedi. Yani öyle bir sistem var. Merkez Hakem Kurulu e, hakemlerine kesinlikle hakim değil. E, kırk hakem var. V A R eğitimi almış. Süper Lig'de maç yönetebilecek kalitede ama on altı hakemle yola devam ediyorlar. E, belirli hakemler üzerinden belirli takımlara o hakemler veriliyor. O hakemler e, söz konusu e, takımı ikram gibi hataları yaptılar e, bazı maçlarda. Neyse e, sonuç itibariyle e, Galatasaray maçına gelelim.
Evet.
Ya kısa bir giriş yaptım çünkü ben dediğim gibi adil bir yarış olmadı maalesef. E, Antalyaspor karşısındaki Antalya'nın sıcağında, o neminde yaklaşık kırk kırk beş dereceleri nemle birlikte sıcaklığın bulduğu ortamda futbolcular e, takır takır maç oynadılar. Antalyaspor da iyi oynadı. Tam Antalyaspor gole giderken işte Podolski'nin e, yanılmıyorsam ya baldırında yırtık ya da life attı, bilemiyorum. Orada e, topa vuramadı. Dönen top otuz saniye içinde Başakşehir golü olarak geri döndü. Yani e, futbolun içinde bunlar var. E, Başakşehir e, hem e, ezber niteliğindeki bir kadrosu hem de yedek kulübesinin zenginliğinin e, meyvelerini topluyor. O çok önemli. Okan Buruk'un elinde çok zengin bir kadro var. Trabzonspor'da ise yedek kulübesinin e, maçı çevirecek kalitede yedek kulübesinde donanım yok. Yani altyapıdan oyuncularla idare etmeye çalışıyorlar. Bir Guilherme var. O da e, Malatya'daki performansının üzerine bir türlü çıkamadı. Yani büyük takım oyuncusu olduğunu şu, şu ana kadar gösteremedi. Evet, Ziraat Türkiye Kupası'nda Erzurumspor maçı var, bir iyi oynadı. Onun dışında iyi bir maçı yok. E, geldiğimizde Trabzonspor artık puan farkı maç fazlasıyla beş. Galatasaray maçını kazanmaktan başka çaresi yok. Beraberlik halinde bile e, şampiyonluk şansı çok azalır. E, Galatasaray maçını kazansa bile rakibinin puan kaybetmesini bekleyecek. Artık ipler Başakşehir'in elinde. Psikolojik üstünlük Başakşehir'in elinde. Hüseyin Çimşir'e bu konuda hiç eleştiri getiremiyorum. Çünkü on iki maçta yenilgisi yok. Bir sezonda Fenerbahçe'yi üç kez yenen başka bir Trabzonspor teknik direktörü de yok. Yani birçok alanda başarıya imza attı kendisi. Ama dediğim gibi işte Star için Mart ayında gitmesi, Obi Mikel'in gitmesi, transfer dönemi bittiği için yerine adam alınamayışı, pandemi sonrasında Sosa'nın sakatlığı, sonrasında Nwakaeme'nin, Ekuban'ın sakatlığı derken Trabzonspor çok zorlandı hücum hattında. Bir Abdülkadir Ömür'le Sörloth'a kaldı. Sörloth haftalardır ayak parmağındaki kapsül zedelenmesi nedeniyle iğneyle oynuyor, acılarla oynuyor. Çok tekmede yiyen bir oyuncu. Buna rağmen buralara kadar getirdiler yarışı. Ee, her sene şampiyonluk var, kupalar var. Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor finalde sonuçta. Bu, bu sene olmaz, seneye olur. Başakşehir üç yıldır tam işin ucundan dönüyor. Şampiyonluğu kaçırırken belki bu sene şampiyon olacak. Trabzonspor da eğer bu sene şampiyonluğu kaçırırsa işte o travmayı yaşamaması lazım. iki bin on iki bin on bir sezonundaki gibi travmayı yaşamaması lazım. Önümüzdeki yıla bu yıldan ders alarak e, alternatifli bir kadro oluşturması lazım. Yani evet otuz sekiz milyon euroluk kadroyu e, maliyetini on altı buçuk milyon euroya indirdin. Büyük başarıdır Ahmet Ağaoğlu'nun yaptığı. Ama e, demek ki şampiyonluk yarışında da Bayağı maliyetli kadroya ihtiyacım var. Yedek kulübesinde zengin olması lazım.
Evet.
Elia girdi, gol attı mesela. Yani Trabzonspor, evet Galatasaray'ın eksikleri var ama Galatasaray her zaman Galatasaray'dır. Çünkü sekiz eksiğe rağmen Başakşehir'e çelme takmayı bilen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi hesapları yaptığı bir dönem olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar e, Fatih Terim puan olarak geride kalmış olsa da e, çok zor bir maç olacak. Trabzonspor e, kadro kalitesi ve e, Galatasaray'ın eksikleri nedeniyle e, bir adım önde görünse de ben dünkü maçın Trabzonspor üzerinde bir etki yaratabileceğini, oyuncular üzerinde bir etki, psikolojik etki yaratacağını, bir baskı yaratacağını düşünüyorum.
Baskı anlamında mı?
Çünkü Ankaragücü maçında bu baskıyı gördüm ben.
Hı hı.
E, Trabzonspor şampiyonluğu kaybederse Alanyaspor'da doksan artı beşte yenen gole ve Ankaragücü maçındaki o kaybedilen puanlara çok yanacaktır. Ama keyifli bir maç olsun. Cüneyt Çakır konusunda benim kafamda soru işaretleri var. Çünkü bizim ligimizde genelde çok hata yaparak, sonucu etkeden hatalar yaparak maçları yönetiyor. Avrupa'yı bir kenara itiyorum. Önemli olan şu anda bizim ligimizde konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden Cüneyt Çakır'ı da maçtan sonra konuşacağımızı düşünüyorum.
Detaylara gireceğiz tabii ki.
Evet.
Ahmet Hocam hemen size döneyim. Sizden de şöyle genel bir değerlendirme isteyeceğim.
Sevgili Zeki Uzundurukan'a benimle ilgili söylediği o güzel sözlerden dolayı teşekkür ediyorum. Kaldı ki ona karşı çok büyük saygım olduğu için biraz da o saygının içine samimiyet katmak için bazen rahatsız olsa bile Zeki Müdürüm diye hitap etmeye çalışırım hep ona. <laughs> Ortak bir yönümüz var. İkimiz de çok araştırıyoruz.
Doğrudur, evet.
Ama e, yine bu ortaklığın içinde çok farklı iki koltukta oturuyoruz. Gazeteci olarak gerçekleri araştırmak zorunda ki onları çok da iyi yapıyor biliyorum. Hakemlerle ilgili tespiti kesinlikle doğru. En çok hakem savunan kişi olarak bile ben artık pes edip, evet hakemler gerçekten çok hata yapıyor. Hatta bu hataların bir kısmında art niyet bile var noktasına geldiysem bu onun ne kadar haklı olduğunu gösteriyor bir. İki, benim koltuğum farklı dedim. Bir teknik adam olarak e, benim misyonum futbola hizmet etmek. Biz doğru futbolu nasıl oynarız? Ki bu doğrunun içinde hakemler de var, yöneticiler de var, herkes var. Daha keyifli futbolu nasıl oynarız? Gençlerimizi, takımlarımızı futbol olarak nasıl geliştirebiliriz? İşte bu açıdan bakıldığında da haliyle ben başka bir pencereden bakacağım. Şimdi maalesef biz bu pencereden çok bakamıyoruz. Sabahtan beri bütün kanalları izliyorum. Bakın hayretler içindeyim. Duyduğum kelimeleri şöyle bir söyleyecek olursam.
Ee, sarı kartlar, kırmızı kartlar, kavga, savaş, hırs, baskı, hırçınlık, adaletsizlik, çıkarcılık, ateşlemek. Ya biz bunları konuşursak biz nasıl güzel futbol oynayacağız? Biz güzel futbol istiyoruz. Saha içinde futbolcular futbol oynasın istiyoruz. Ama biz diğer taraftan onları savaşa gönderiyoruz. Vur kır parçala, bugünkü maçı mutlaka kazan. Nasıl kazanırsan kazan. Peki bu zihniyetin olduğu yerde bu bahsettiğim olumsuz ortamın olması sürpriz mi? Değil. O yüzden bence bizim işe bu noktadan başlıyor olmamız lazım. Tabii futbola geri dönecek olursak benim için bir hedef çok önemli. Hemen bugünkü maça yönelik. Tabii dünkü Başakşehir galibiyetinden sonra iki takım da bence bugün kazanmak zorunda.
Evet.
Eğer Trabzon kazanamazsa Başakşehir bence şampiyon olmuş gibi olur. Kaldı ki sevgili müdürümden de çok alışkın değilim. Bir cümlesi şu oldu. Adil yarış olmadı. Sanki o da böyle biraz bu işin sonlanmaya yakın olduğunu kabul edenlerin içinde gibi his,
Hmm.
Neden e, adil yarış olmadığını sonra sonra anlatacağım.
hissettim. Nedenini biliyorum. Evet. Çünkü benim gözümde yarış hala devam ediyor.
Evet.
Etmeli. Yani bizim olaya bu açıdan bakıyor olmamız lazım. İşin içinde daha çok keyif alabileceğimiz çok güzel maçlar var. E diğer taraftan e, madem Trabzon kazanmak zorunda, Galatasaray da kazanmak zorunda. Eğer Galatasaray bugün kazanamadığı anda Galatasaray'ın ikincilik şansı da bence tamamıyla yok olacak. Kaldı ki üçüncülük şansı da tehlikeye girecek. Bu diğer takımları çok ciddi bir şekilde üçüncülük için heveslendirecek. O yüzden iki takım da kazanmak istiyorsa işte orada oyun felsefesi devreye girecek. Felsefe diyorsak bir teknik adam olarak Fatih Hoca'nın deneyimi, kalitesi devreye girecek. E bu felsefeyi, stratejiyi, taktiği belirlerken eldeki kadro önem kazanacak. O kadroya en doğru futbolu oynatmak önem kazanacak. İşte o detaylara da bence bu yumuşak girişten sonra e, girebiliriz. Kazanmak zorunda olan iki takım ama oyunun başında sanki bir giriş olsun diye söylüyorum.
Evet.
Kendi en önemli artıları, Trabzon'un en önemli artısına hücum. Hücumu ön plana çıkaran bir felsefeyle sahada olmak zorunda.
Şimdi e, Ahmet Hocam zaten muhtemel on birleri ekrana getireceğiz.
Evet.
E, takım felsefelerini, taktikleri da, daha detaylı konuşacağız ama değerli izleyenler, şimdi biz kısa bir araya gidelim. Saat başında yeniden buradayız.